Oliz'le Dünyayı Tat yılın en güzel zamanında sizlere harika bir tarifle yeniden geldi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Yeni yıl sofralarımıza renk katacağız. Yeni yıl hepimizin bildiği gibi yeni başlangıçların, yeni kararların, efendime söyleyeyim yeni yeni eşyalarla yeni bir yıla başlamanın habercisi. Hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında eskiden ben çocukken çok yapılan bir yemek ama artık yavaş yavaş unutuldu. Bir o kadar da kolay dalyan köfte yapacağız. Onun yanına ne yapacağız? Evdeki bütün sebzelerimizden de sebze sote yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ben bugün biraz boyutunu yüksek tutacağım, büyük tutacağım şöyle rosto gibi. Çünkü biz bugün kalabalığız, yılbaşı partimizi yapacağız. bir buçuk iki kiloya yakın kıymam var. Ee, dana kıyma, az yağlı. Galeta unum var, haşlanmış yumurtam var, kuşkonmazım, haşlanmış e, havucum. İsterseniz içine bezelye de koyabilirsiniz ama biz bezelye koymayacağız. Bu sefer değişiklik olsun dedik. O yeşilliği kuşkonmazla yakalayalım istedik. Yaz domatesim var, misler gibi. Rende soğanım ve sarımsağım var. Bir tane yumurtam var. Sebzelerim hiç önemli değil. Evde ne sebzeniz varsa yapalım. Şimdi şöyle yılbaşı şapkamı da şöyle atıyorum ve başlıyorum. Bu yemeğin en büyük özelliği kıymanın dinlenmesi, çok iyi yoğrulmasıyla başlıyor. Biz bu ilk önce bunu bir yoğuralım ve dinlenmeye bırakalım. Şöyle bir önce yapıyorum, sonra yumurtayı da içine atacağım. Ben bunu bir güzel yoğurmaya ve dinlenmeye bırakacağım. Şimdi baharatlarımı da ekliyorum. Çok güzel oldu kıvamı. Tuz, karabiber, kimyon ve karıştır. Benim kıvam harika oldu maşallah diyeyim. Ee, siz eğer kıvamınız uygun değilse galeta ile ayarlayabilirsiniz. Galeta kullanmak istemiyorsanız da sıvı yağ da size e, akışkanlığı sağlayacaktır karıştırma kıvamını. Bunu Seda'ya veriyorum. Seda, şunu buzdolabında şöyle bir yarım saat dinlendirelim. Ben de bu arada sebzelerimizi hazırlayayım. Şimdi ben sebzelerimi rastgele keseceğim. Evde ne sebzeniz varsa. Ben kuşkonmazlarla başladım, benim favorim.
Bunları da atmayın. İnce ince kesip fırının altında pişerken yaptığınızda harika cips oluyor. Çorbaların üzerine koyun. Muah! Çok da lezzetli oluyor. Jingle bells, jingle bells, jingle ho ho ho! Bütün sebzelerimi karıştırdım. Evde neyiniz varsa bezelyem de vardı. Bezelyemi de koydum. Şimdi yağlı kağıtlı fırın tepsimin içerisine bir güzel yağlıyorum, tuzluyorum, fırına veriyorum. Şimdi size bir sır. Bunu fırında biraz böyle rengini değiştirdikten sonra blenderdan geçirdiğinizde harika bir çorba elde ediyorsunuz. Sebze çorbası çok az yağlı, diyette olan arkadaşlara duyurulur. Şu güzelliğe bakar mısınız? Doğa bize ne güzel renkler, sebzeler bahşetmiş ama biz ne yapmışız? Bunların pek değerini bilmemişiz. Şimdi ne yapıyorum? Çok basit bir işlem yapacağım ama inanın heyecandan da alıyorum. Niye diyeceksiniz? Tutacak mı tutmayacak mı? İnşallah tutacak. Yağlı kağıtla tahtamı, şu, aman yağlı kağıt demişim, streç filmli tahtamı şöyle bir çevirmeye uygun hale getiriyorum. Bakalım bana Oliz ekibi ne hediye aldı yılbaşında? Evet, şimdi kıymamı düzgün ve eşit bir şekilde yaymaya başlıyorum. Şunu hemen kaldırıyorum. Üzerine yağlı kağıtla yavaş yavaş. Çok kalın olmayacak ama çok da ince olmayacak. İnce olursa dağılır, kalın olursa da çok zor pişer. Hani derler ya, ee, zurnanın zört dediği deliğe geldik. Haşlanmış havucum. Haşlanmış yumurtalarım. Şimdi bunu bir güzel katlayacağım. Köşelerini kapatıyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Of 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 of. Şimdi ne yapıyorum bunu? Fırın tepsime koyuyorum yağlı kağıtta. yüz seksen iki yüz derece civarında yirmi yirmi beş dakika bakın üzerine. Ee, son böyle beş dakika pişmeye yakında sosun, domates sosunu bırakacağım. elli derecede de bir on on beş dakika sadece domates sosu şöyle hafif içine alsın diye bekleyeceğim. Bana beş dakika verin.
Domates sosum, zeytinyağı, sarımsakları ezdim. Birazdan sarımsakları alacağım. Kokusunu çok güzel yaydı. Tuz, karabiber ekliyorum. Çok hafif pişmeye bırakıyorum. Dalyan köftenin piştikten sonra üzerine süreceğim. Yanlarına da koyabilirim. Karabiberi biraz fazla koydum. Artık servise başlayalım. Görüntü mükemmel. Mükemmel. Ay Allah'a şükür rezil olmadık. Güzel oldu. Şimdi servis tepsimi hazırlayacağım. Yılbaşı dedik ya, sofranın ortasına bunu koyacağız. Güzel şöyle görünsün diye. Bir dilim keseyim, keseyim size bir göstereyim bir dilim ondan sonra. Yo, ilk önce servis yapayım, öyle yapayım bir dakika. Çok güzel pişti. Sevdiklerinizle kolaylıkla yapabileceğiniz bu yılbaşı yemeğinde size de bereket getirsin, şans getirsin yeni yılda, sağlık getirsin. Oliz'e bol bol indirim getirsin. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Artık güzel bir tabak servisine de başlayabiliriz. Arasının güzelliğini göstermek istiyorum. Şimdi tabaklama. Ortasını göstermek istediğim için muhakkak tabak, yeşil de koydum biraz haşlanmış bezelyemden. Ya Allah bismillah deyip rurt kesiyorum. Tabağım hazır. Size de sağlık dolu, neşe dolu, bol paralı, şanslı bir yıl diliyorum. Oliz'le Dünyayı Tat devam ediyor. Afiyet olsun.